Doğru savunma ekipmanını mı seçtin? Bu video çeşitli durumlarda seçilebilecek en iyi ekipmanlara değinecek. Uğursuz önsezi, genelde Hou Yi ve Fuzi gibi saldırı hızına önem veren kahramanlara karşı kullanılır. Buzul kalkanı yüksek miktarda bekleme süresi azaltma sağlarken, fiziksel savunmayı artırdığından bekleme süresi azaltmaya ihtiyaç duyan kahramanlar için uygundur. Ayrıca bu eşya, Guan Yu gibi hareket hızına bel bağlayan kahramanlara karşı güçlü olabilir. Çivili zırh, yakın dövüşte fiziksel hasar veren suikastçılara veya dövüşçülere karşı koymak için idealdir. Vahşet zırhı, Yao ve Guan Yu gibi hareket hızına güvenerek düşman düzenini bozan kahramanlar için idealdir. Anka gözü, yetenekleri güçlü iyileştirme etkileri sağlayan Cao Cao ve Ata gibi kahramanlar için idealdir. Cadı pelerini düşük canlı kahramanlar için idealdir. Mozi ve Ganen Mo gibi dürten büyücülere karşı koyabilir ve rakibin büyücüsü Alacakaranlık Nehri kullanıyorsa bu ekipman onun biriktirme verimliliğini de azaltabilir. Uzun Gece Muhafızı yüksek canlı kahramanlar için idealdir. Yüksek ani hasar veren bazı kahramanlara karşı koymaya yardımcı olabilir. İblis Kese'nin büyü savunması kahramanın saldırı niteliklerine bağlıdır. Bu da onu Lubu ve Lam gibi yüksek saldırıya sahip savaşçılar ve suikastçılar için ideal kılar.